Etmiyorlar sanırım woxic'i. Woxic oradan çok güzel. Imorr'muş. Özür dilerim.
Oy dört hadi ace gelsin imorr.
Ace gelir mi?
Gap'te olduğunu Woxic'in gap'te olduğunu biliyor.
Gelir mi? Alır mı satır mı?
Aldı. Aldı.
Çok
üç versus iki artık üç versus bir. Calyx de durum bir versus ikiye getirse bile pozisyonu sağlam derken merdivenden inip vurdu Jensi'yi. bir versus bir. Şu anda küçük kapıdan ilkini atacak. Hızlı oyun xfloud. Anahtar oyuncu biri buldu. iki üç o sprey transfer de ne öyle. xfloud dört kill birden. B savunması.
Ready, it comes in. Unfortunate timing really. He could have easily got that pick. They are going to try and work their way up short, but it's not going to matter.
Thank you, Tuna, appreciate it. Yeah, Kurt.
Straight up, he waits for.
It's been quite rare for Eternal Fire, Fire to approach something like this. How do they approach it is the question. It's the full eco from Fate, so it shouldn't have any issue in getting across the line, and there we go. Clean as can be. Well, just
Hızlı başlangıç. imorr ilkini buldu. xantares yardıma geldi hemen. İkinciyi bulacak. Üçüncüye spray transfer ama
Oo, Xantares'le karşılaştı Rusty.
Almadılar. Evet, kimse hasar almamış orada. Calyx bu arada Krat'la beraber açılışı yaptı. xantares iki vurdu derken ben Woxic'ten bir karbon daha.
Coming out to turning this one around. It's down to xantares on the side here. He finds the first one tap. He gets the second one tap. It's down to Krimbo. Yeah, I know, um, uh, Arm. That's why I was gonna. I didn't get it at first, but
Especially in the early stages, but shots on Nuke. A great flash toward outside though. Woxic can certainly not with his flashbangs. Now he's here to support xantares too. Second headshot for xantares.
Pozisyonda. Ama Katalik'te açılmış durumda. imorr, imorr güzel yakaladı. İki kişi daha var önünde. imorr. Bu info ile beraber takımını hızlı oynatabilir. imorr bir kişi daha yakaladı. imorr.
And imorr just eating up these players on the pistol round. Patrick should be able to catch Calyx.
<laughs> Oh no!
He's got his knife out.
That dude. While this run is happening here, this is gonna be a... Oh, wait a second!
imorr'un önüne çıkacaklar. Blok yiyorlar. Gördü iki üç dört. Rende. Rende headshot rendesi Mekten'le. Craig
Is, is most certainly the key factor in that one.
imorr, imorr. B tarafına hızlı oyun kurmaya çalıştılar. imorr çift barettasıyla orada. xantares çok net. Tek başına Isaac kaldı, onu gördük. imorr.
Şimdi Katalik hem boiler hem mid'i kontrol etmeye çalışıyor. xantares peek ama xantares.
Karşısında iki oyuncu var. Ama plant geldiği için rahat oynayabilir. Şimdi smoke içi denemeler yapıyorlar. İki oyuncuyu da gördü. Onun da yerini biliyor. Hadi woxic. Hadi woxic. Helal sana woxic.
Well, this is just pistols here, and it should be pretty easy for imorr. Or imorr. I want more. He wants more. And well, he's gonna farm some eco kills here. So the B F T will be after this game, guys. He's just farming. <laughs> I know it's hard to deal with.
Speed'de teki gönderelim. Aşağı atladı. Bir teki yolladı. Bir de Simon attı.
Good stuff there. And Stefan is gonna find a one eco of his own. Oh, nice wallbang from
Flashbang is not going to be at least too simple to take care of because there's
I think.
How many multi-frags has this man got?
What happened there? I said, oh no, xfloud silencer is poking around the corner.
oh.
And as I said that...
Düşünüyorum. Bakmadı. Bakmadı ama ama ama. B'ye gelen smoke geldi. Vox'un yeri güzel. Gigat'ı yakalayacak gibi ikinci oyuncu da geçti. Çok iyi.
Had to be at Calyx. Playing one of those, but it flashes all good. But here's the Deagle from imorr taking down two out of thirty.
oh. oh. Oh.
Nothing. Nothing is going to be gained.
Yeah, I mean, I, absolutely.
after his injury.
Oh my goodness.
oh.
Strange Heap does not take down xfloud. Oh, he.
Oh. Klima yanından Alistair geldi. Ortadan rush geliyor Xantares'ten. Oo, bu arada güzel one way bir smoke var. woxic orayı çok iyi kullandı. woxic ikinciyi de vurdu. Anlamadılar nereden vurduğunu.
Oraya yakalamayı başardı. O net çok can yakabilir. xantares çok güzel bir oyun. Çok güzel yakına girdi. Şimdi oradan gelecek oyuncuları da...
Ah be imorr. Darkos imorr'u düşürdü. Son kişi.
Aman tanrım.
Abi Allah...
Fans for the teams. Of course, want their team to win here. imorr, he's gonna find Shock as the first kill. He's looking for the second. He gets the flick. He's looking for beautiful flank coming through and exploit. one v three. He gets one down, but he gets dinked down to eleven H P. Yeah, this one is done. He's not gonna win this one. Rusty just needs one bullet. Oh, hold the phone for a second. He's down to one. Is gonna know? Oh, he doesn't exploit. You gotta be kidding.
So he needs to take Calyx, and he does. Oh, he's looking the other way, and this is gonna be an easy kill. Just wait, and there's the head as well presented.
<laughs> Oh, imorr is having so much fun right now.
Now they'll drop
He knows. Heap is in the corner. Ah, Heap is now in a tough spot. He returns back forward.
Girdik, long'u almaya çalışacağız. Holmes'un orada sisi pozisyonda. Ama Katalik'te açılmış durumda. imorr, imorr güzel yakaladı. İki kişi daha var önünde imorr. Bu info ile beraber takımını hızlı oynatabilir imorr. Bir
So, uh, oh, he's trolling. He's trolling them. The auto shotgun comes in.
Yutuyorum. Calyx.
imorr çok yakın. İki kişi birden gördü ikisini de line up.
Adın yardımı da var. Antares de yakalayınca A tarafı bomboş yani.
Way too many of them on the bomb site. You can jump across, but you're going to be spotted and immediately killed. Stat padding of this.
Evet, Calyx'in ace'ini izliyoruz. Cross'unu nereye koysa orada bir Entropiq oyuncusu vardı.
Here. Right in this corner here, Black. Need to hold strong. He can't do
Siko sol tarafa geçerse ayaklarını gördü imorr. imorr biraz daha bekleyecek. imorr harika oynadı burayı.
imorr çekliyor. Under'ı düşürdü. üç mid tarafı run boost yaptılar. Calyx ve Xantares'in crossları çok.
Juan Flatro Calyx'i düşürüyor. imorr G X'i düşürüyor defuse'larken. Şimdi Juan Flatro tekrar deniyor. Evet, imorr bir ve bir imorr. imorr zıp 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 imorr. Bıçağı da
buldu. imorr, imorr bıçağı mı geliyor? Artık çok yakın. Bu maçta da Imorr'dan bir bıçak gördük.
To go, so that's one thing I'm slightly worried about. I'm sure the player in the middle will get it, but that's a flick and a half from imorr. Goodness me, he's basically blind off of that one. They're going to commit off the
Smoke'suz.
By the flashes, but Calyx is here to support. They're going to jump out the apartment position. Xantares doing more work. Two on the side, M four. Make that three.
Geliyor xfloud arkaladı şu anda, çok güzel. xfloud.
Potential to make something happen here in this round, except he's been spotted and Calyx, well, this is going for a bit of an exploratory spray through the smoke, ends up spotting him out and gets a free frag. So that's the A K dropped, and good attention to detail for Calyx. Make sure that it can't be retrieved, because look what's there. It's
Açacak. Hemen üstüne bir oyun kuruyorlar. xantares çok güzel geri çekildi. İki oyuncuyu yakaladı. Destek istedi. Rusty'den bir kill daha çıktı. <laughs> X-Flood'dan. Rusty kill'i geldi. imorr koşa koşa yardıma geldi ama gerçekten çok hızlı yakalandı orada. Gerçekten bahtsızlık yani. xantares beş mermisi var. üç kaldı. üç mermiyle Isaac'i yakalamayı başardı. I am.